Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de oyuna devam ediyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Şimdi evi yapmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi bu evi yapıyoruz. Sen gider misin? Evet arkadaşlar, şimdi çatıyı yapalım. En son çatıda kalmıştık. Bu taraf bitti. Şimdi buradan da yapalım. Bir de içini de yapacağız. Arkadaşlar yarın da hayatta kalmaya çalışacağız 100 gün. Yani 100 gün kalmaya çalışacağız. Yarın başlayacağız. Şimdi ses çıkarma. Ay düştüm. Arkadaşlar 5000 like istiyorum bu videoda. 5000 like olması için, olmazsa çok üzülüyorum. İsterseniz bir gün arkadaşımla şey yapayım. Kapışma yapalım. Bunun en iyi evi yapan kazanır, o videoyu çekelim istiyorsanız arkadaşımla. Ama çekmemi istiyorsanız 5000 like atacaksınız bu videoya. Arkadaşlar kardeşimin sesi geliyorsa siz ona bakmayın, çok yaramaz. Zeliha bir sus ya. Arkadaşlar bu kardeşim hep çok deli ya. En son onu döveceğim valla.
Ya Zelal sus. Evet arkadaşlar, şimdi içini yapıyoruz. Çatı bitti. Bu bloğu kıralım. Tamam. Şimdi ışıkları koyacağız. Başta buraya. Şimdi buraya, buraya. İlk başta bir tane bir oda yapacağız. Ya da onun yerine ilk başta camlar koyalım. Evet. Ve buraya da tamam. Buraya da. Ya Zelal sessiz ol ya. Hep kokuyorsun. Git. Evet arkadaşlar, kardeşim de çok yaramaz. Tamam. Buradaki camları da yaptık. Evde çok güzel gidiyor. Sen birazcık uzaklaş ya. Hep kokuyorsun.
Ne kokuyorum?
Oo. Valla. Zelal bir sus ya. Arkadaşlar çok yaramaz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben camları yaptım. Video çok uzun olur diye sıkılırsınız diye yaptım. Söylemeyi unuttum. Şimdi yatak odasını yapacağız arkadaşlar.
Tuvaleti.
Şimdi
Abi tuvaletim var.
ne?
Tabii ki.
Son. Aa, bir dakika.
Bir de o odaları da
Bu oda çok kısa olacak herhalde. Arkadaşlar. Ya da uzun da olabilir. Belki de şu kadar yeterlidir. 4 blok yeterli. Şimdi bunları bir kıralım. Tamam. Şimdi buraya arkadaşlar bunu bir kıralım. Bu ne? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa, dur, buraya ben bir kapı yapacağım. Ha tamam, doğruymuş.
Evet.
Minik kardeşleri alıyorum.
Evet arkadaşlar, duvarları bitirdim. Şimdi buraya tamam. Şimdi kapıyı yerleştireceğim. Tamam.
Gece olmuş.
Şimdi bu yatağı koyacağım. Bir de bir tane daha yatak.
Şöyle çalışmaması.
Bir de bunu koyayım bari.
Çalışmama.
Tabii bu olmadığında da karanlık oluyor. Şimdi buraya da bir masa koyayım.
Çalışma. Evet. Bir de sandık.
Evet, şimdi bir tane de arkadaşlar gece oluyor. Uyuyacağım ben şimdi. Tamam. Evet, sabah olmuş. Bir dakika arkadaşlar. Şarja takayım. Tamamdır arkadaşlar. İskelet ölüyor. Örümcek ölmüyor. Creeper de ölmüyor. Şimdi buraya ben bir tane ne yapsam, neydi adı? Heh, mutfak. Bir dakika arkadaşlar, birazcık bir şarjı bırakayım. Isındı biraz. Ya bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi odayı yapacağım. Ay, oda diyorum ya. Şimdi o eşyaları alacağız. Nerede? Bir tane eşya olacak. Neredeydi o? Neredeydi? Heh, evet buldum. Şimdi bu çalışma masayı oraya koydum. Şimdi bir tane bir şey koymam gerekiyor. Neydi adı ya? Bir tane tahta. Burada yok. Burada da yok. Bir de örümcek sesleri geliyor bir de arkadaşlar. Bu buna olur mu? Acaba? Olmadı bu. Bu da evet. Şimdi o renkten yok. O yüzden de bu renkten alacağım. Buraya bir tane bir yemek masası. Evet.
Evet, bir de buraya da. Şimdi buraya da bu tahta. Da bu, bir de bu. Bir de bunun yanına koyulmuyor mu ya? Koyulmuyormuş. Koyulmuyor. Şimdi buraya da olmuyor. Evet. Yanlış yere koydum. Evet. Şimdi buraya. Şimdi hepsine bu şeyden olmuyor. O yüzden de ben halıdan yapacağım. Onu masa yapacağız. Evet. Hangi renkten olsun? Gri olsun. Evet. Bu. Bir de bunu da koyalım. Tamam. Bir de bunu, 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 bunu. Bunu da koyduk mu? Tamamdır. Masa hazır. Evet. Şimdi buraya da şimdi sandalye. Tamam. Yanlış koydum. Bir de şey olması gerekiyor. O tahtadan var mı? Var. Evet. Bir de bunu koyalım. Uzun bir sandalye. Değişik. Bir de buraya da aynısını. Evet. Tamamdır. Şimdi burada da bu şekilde yemek yiyeceğiz. Nom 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 diye yiyeceğiz. Arkadaşlar ben mutfağı yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, mutfağı yaptım. Ama bu şeyi yapamadım. Sebebi çok zor, halıyla yapmaya denedim, olmadı. Hani ocağın üstünde o şey olur ya, onu yapmaya çalıştım, olmadı. Şimdi bir uyuyayım. Hemen sabah olduğunda videoya devam. Evet arkadaşlar, sabah oldu.
Aa. Şimdi buraya da ocak. Tamamdır. İşte bu kadar. Ya da başka bir şey koyabilirim. Bir düşüneyim. Düşündükten sonra hemen hemen devam edeceğim. Arkadaşlar bulamadım. Ev böyle oldu. Başka bir şey koyamadım. Aa, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir de şey düşündüm. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum. Tabii ki de salon yapacağım. Buldum hemen. Evet, hemen bir hızlıca yapalım. Video uzun uzun sürüyor çünkü. Şimdi ay. Evet. Evet, televizyonu yaptım. Bir dakika. Yanlış şeye bastım. Şimdi buraya bir koltuk yapacağım. Bir tane. Yani çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, bitti. Video bu kadardı. Yani evin dışı da böyle oldu. Göstereyim hızlıca. Bir de örümcek var bir de evin üstünde. Git lan buradan. Evet, öldü arkadaşlar. Evet, evin içine de gireceğiz. Şimdi. Burası girişi evin. Bu da yatak odası. Bir tane yatak var. Burası da mutfak. Bu da yemek masası. Bu da salon. Böyle oldu. Ay tüh. Ha, Allah'tan bende çimen var. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video bu kadardı. Haydi bay bay.